Bugünün yıldızı 3 tane isim. Bir tanesi İsa Mesih Bey. Kendisi Gelecek Partili. Gelecek Partisi'nin AK Parti'ye geçti tekrar. Yuvaya dönüş vakti diye bir tweet attı bugün partiye katı. Kalpleri aynı atanların istikameti de aynıdır. Bizim kalbimiz ülkemiz için atıyor. İstikametimiz de her zaman güçlü Türkiye olacaktır. Dünyadaki yaşanan konjonktürel gelişmeler, bölgemizdeki krizler iç cephede bir olmayı, güçlü Türkiye için mücadele etmeyi gerektiriyor diye. Tam da Maduro operasyonu güzel denk geldi yani. İsa Mesih Şahin'in bu arada AK Parti'ye geçeceği uzun süredir konuşuluyor. Hani dünyada öyle gelişmeler oldu ki ben de AK Parti'ye geçmek zorunda kaldım falan. Aylardır konuşuluyor. Hani sanki Maduro operasyonu oldu abi, hemen her şey olabilir, ben de AK Parti'ye geçeyim falan. Allah aşkına Ufuk Çakır'ın şu hallerine bakın. AK Parti'ye katıldı kendisi ve rozetini de Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı.
İki başkomutan var. Biri Gazi Mustafa Kemal Paşa, biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan. Ben de selam duruyorum kendisine. Selam duruyorum. Selam.
Ya Allah aşkına şimdi bunu bugün buraya yapan yarın başka partiye falan. Tabi bu da Erdoğan da gülüyor zaten. Baksana gülüyor adam, ne diyeyim diyor yani. Bu da İrfan Karadutlu.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben zaten aklen, vicdanen buradaydım. Şimdi de bedenen geldim. Allah razı olsun diyorum. Hep birlikte güzel işlere vesile olacağımıza inanıyorum.
O da iç cephe tahkimatı. Çok güzel bir şey oldu. Pas oldu AK Parti'ye geçmek isteyen milletvekillerine. Yani tamam, umduklarını bulamadılar öbür tarafta. Diyorlar ki okey, şimdi iktidara eklemleyelim. Evet, cringe demişsiniz. İşte size göre cringe, size göre, bana göre cringe. Ama böyle Ankara işte siyaset. Biraz böyle bari buraya geçeyim de bir şey falan, bir etkinliğim yetkinliğim olsun. Burada tabii kimilerine göre bir anayasa hesabı var. Bu 3 kişi katıldı ya AK Parti'ye. Sandalye sayısı AK Parti'nin 275'e çıktı. AK Parti, MHP, DEM 378 milletvekili oluyor. Yeni anayasa için söylüyorum bu hesabı. Şimdi referanduma götürmeden anayasa değişikliği için 400 vekil lazım. Hala çok yani o kadar böyle 14 vekil transfer etmek şu şeyde kolay değil aslında. Bilemiyorum. Belki hani Özgür Özel'in normalleşme şeyini buradan da görmek lazım. Yani yeni anayasa olacaksa burada hani CHP'yi de dışlamadan, CHP'yi de atlamadan bir yeni anayasa yazılması lazım diye de olabilir bu hamlesi göreceğiz. 14 yüksek bir sayı. Hani böyle transfer edebilmek falan. Çünkü mesela bazı AK Parti'ye yakın isimler işte çok ciddi bunun için kaynak ayrılmış. Özellikle buna çalışılacak. 14 isim transfer edilmek istenecek. Böylece referanduma gitmeden yeni anayasa yapılmak istenecek falan deniyor ama her şey mümkün tabii.